Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, DÜRUSUL LÜGATİL ARABİYYE 4. seviye 2. Dersin 2. Kısmındayız. Alıştırmalar var. Hati, getir, esma'el fa'ilin minel ef'alil atiye. Yani verilen fiillerin ismi faillerini getir diyor. Rase yurasilu, bununki ne olacaktır? Mürasil, başındaki y'yi mimle değiştireceğiz. Sonu tenvinli gelecek. Mürasil ne? Mesajlaşan, mektuplaşan manasında. Yine bakın bunu olduğu gibi alıp bir ufak bir değişiklikle ne yapıyoruz? Müşahit. Evet, izleyen demek. Müşahidun. Yine yusaid neydi? Yardım ediyor. Yardım eden dersek ne yapıyoruz? Başındaki mimi, yu'yu mimle değiştiriyoruz. Sonunu tenvin yapıyoruz. Cahede yücahidu dediğine göre ne diyeceğiz? Mücahidun. Evet. Cihad eden manasında. Safere yusafiru. Bu da yolculuk yapan manasında. Müsafirun. Evet, yolculuk yapan. Misafir. Yine yurakib. Yurakib bu neydi? Gözetleyen, denetleyen, kontrol eden. O da ne olur? Murakibun. Değil mi? Gözetleyen manasında. Hati ismel fail ve ismel mef'ul min hatabe. Evet, hatabe fiilinin ismi fail ve ismi mef'ulünü getir diyor. Evet, ismi failinde ne yapıyoruz? İsmi failde bu muzari fiili alıyoruz. Başındaki yu'yu mü ile değiştiriyoruz. Muhatibun. Evet, hitap eden değil mi? Ve muhatap olan. İsmi mef'ulünde ise aynısının ortasını üstünlü yapıyoruz. Yani ismi failde burası esreliyken ismi mef'ulde burası üstünlüdür. Yani fethalıdır diyeceğiz. Ve burada ise teemmelil emsile el atiye, verilen örnekleri düşün. Libabi faale. Evet, faale babındaki örnekleri ve ayyin fiha el mazi vel mudari vel emir vel mastar ve esmel fail ve esmel mef'ul. Evet, hepsini bulabilir miyiz? Mesela hacere. Hacere bu babtadır. Bunun muzarisi yuhaciru, mastarı muhacere, muhaceretün, emri nedir? Hacir. Evet, haceren nebi sallallahu aleyhi ve sellem min Mekke, Mekketel mükerreme ilel Medine el münevvere am 22. Ne zaman hicret etti? 22 Ve sittimiye lil milad. Yani miladi 622 senesinde. Burada da safere var. Safere, yusafiru, safir, musaferetun, musafirun, musaferun diye ne yapıyoruz? İsmi fail, ismi mef'ul, emir. Safere ebi ile riyad lil ilaç. Babam tedavi için nereye gitti? Riyad'a gitti. Evet, bu ilaç da yine bu bapta. Bunun da mazisi nedir? Alece. Muzarisi nedir? Yualicu. Emri nedir? Alic. Bunun mastarı mualecetun. İsmi faili mualic. Değil mi? Zehebtu gittim li mukabele. Bakın burada da yine mukabeleyi vermiş. El müdir felem ecidhu fi mektebihi. Evet, onu bürosunda bulamadım. Burada bunun mazisi neydi? Kabele. Muzarisi yukabilu. Mastarı mukabele. Emri kabil. Değil mi? Görmek, gör yani. İsmi fail mukabil. İsmi mef'ul mukabel. Yine ma indi benim yanımda yok. Yani yok, ne yok? Vaktun li müşahedeti beramici tilfaz. Yani televizyon programı izleyecek. Beramiç ne? Program demek. Müşahede ne? İzlemek. Evet, burada müşahede vermiş. Bunun mazisi neydi? Şahidi. Muzarisi yüşahidu. Emri nedir? Şahit. Yine mastarı müşahedetun. İsmi faili müşahit, isim mef'ulü müşahid. Nadil murakib ya Ali. Evet, burada iki tane vermiş. Biri nadi, diğeri de el murakib, değil mi? Nadi'nin mazisi nedir? Nada. Muzarisi yunadi. Emri bakın nadi şeklinde. Peki mastarı ne olur? Mastarı da münada. Seslenen dersek ismi fail münadi. Seslenilen mastarıyla aynı münada şeklinde. Murakip bunun mazisi nedir? Rakabe. Rakabe. Muzarisi yurakibu. Mastarı murakabetun. Emri rakib. Değil mi? Rakib. Peki ismi fail az önce gördük. Murakib ki burada da zaten ismi fail vermiş. İsmi mef'ulü neydi? Murakab. Yani kontrol edilen. Ene murasilu sahife. Bakın ben sahife gönderiyorum, gönderenim. Burada murasil ismi fail olarak gelmiş. Bunun mazisi neydi? Rasele. Muzarisi yurasilu. Emri rasil. Değil mi? Peki. Buraya geldik. Fit tenzil. Yani ayeti kerimede diyor. Nasıl geçti? Rabbena la tuâhizna. Bizi sorumlu tutma. İn nesina ev ahtana. Burada bunun tuâhizna derken bunun mazisi nedir?
Ahade, muzarisi yuahidu, emri ahiz, mastarı muahadetun, ismi faili muahidun, sorumlu tutan. Muahadun ise ismi mef'ulüdür, yani sorumlu tutulan. Evet, min ed'iyetil istiftah, başlama dualarından. Allahümme, Allah'ım, ba'id. Ba'id, bakın bu da ne oldu? Bu bapta emir oldu. Ba'ade uzaklaştır, uzaklaştırdı. Yubaidu uzaklaştırıyor. Ba'id uzaklaştır. Evet, mübaadetun uzaklaştırmak. Mübaid uzaklaştıran. Mübaade, mübaadun uzaklaştırılan. Uzaklaştır beyni ve beyne hatayaye. Benimle hatalarımın arasını kema ba'atte, bakın yine aynı mazisi gelmiş. Uzaklaştırdığın gibi beynel meşriki vel mağrib. Doğu ile batının arasını uzaklaştırdığın gibi. Allahümme, Allah'ım nekkini, beni temizle. Minel hataya, hatalardan, kema yunakki, temizlediğin gibi. Es-sevbe. Evet, es-sevbe. Sevbe değil de es-sevbel ebyada, beyaz elbiseyi mine denes, kirden temizlediğin gibi. Allahümme gsil hataya, Allah'ım hatalarımı yıka, bil mai, su ile, ve selci vel bered, yani karla, doluyla hatalarımı yıka. An Katade, Katade'den rivayet edilmiş. Kale dedi ki, kultu li Enes. Enes'e dedim ki, ekânetil musafahatu fi ashabın nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Kale naam. Evet, diyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabında musafaha var mıydı? Birbirleriyle musafaha ederler miydi? Evet, musafaha nedir? Bu baptadır. Yani faale babındadır. Bunun mazisi nedir? Safaha. Safaha, musafaha yaptı. Muzarisi ne olur? Yusafihu. Emri ne olur? Safih. Peki ismi faili musafih. İsmi mef'ulü bununla aynı. Musafaha. Yapılan. Kâle Teala, Allahu Teala buyurdu ki İnna enzelnâhu fî leyletin mübâreketin inna kunnâ munzirin. Evet, biz o Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Biz uyaranlarız. Burada mübarek, bakın bu mastardır. Bunun mazisi ne? Barake, mübarek kıldı. Yubariku, mübarek kılıyor. Barik, Allahümme barik diyoruz ya, salli barik diyoruz. Nedir? Mübarek kıl.
Yine bunun ismi faili mübarek, mübarek kılan. İsmi mef'ulü bununla aynı. Bakın mastarla aynı. Mübareke. Mübarekun, mübarek kılınan. Peki burada ne diyor? İnnallâhe legafurur rahim. Evet, mesela bu ayeti kerimede hâzihi diyor lamul ibtida. Yani şuradaki lam ibtida lamıdır. Dehalet ala haberi inne. İnnenin haberinin başına gelir. Hangi inne? El meksure, yani esreli olan inne. Ve tusemma hine izin, ve o zaman ne diye isimlendirilir? El-lâmel müzahlaka. Evet, yani innenin, bu kesreli innenin haberinin başına gelen lama ki pekiştiriyor. Yani kesinlikle bağışlayıcıdır diye. Ve buna ne deniliyor? Lamul muzahlaka. Ve hâ'e emsileten lillamil muzahlaka. İşte diyor ona örnekler. İnne ilahekum levahid. Muhakkak ki sizin ilahınız tektir. Bakın burada var. Ve inne evhenel buyuti le beytul ankebut. Evet, muhakkak ki evlerin en zayıfı, evhen en zayıfı nedir? Örümceğin evidir. Burada da bakın lam gelmiş haberine. Kur'an-ı Kerim'de çokça örnek bulabiliyoruz. Yine burada inne enkerel esvati, muhakkak ki seslerin en çirkini kimlerin sesidir? Merkeplerin sesidir. Yani lesavtul hamir, eşeğin sesidir. Burada lamı görüyoruz. Yine innehu le Kur'anun kerim. Burada da lam var. İnne evvele beytin vudi'an linnas. Evet, insanlar için kurulan o ilk ev hangisidir? Lellezi. Bakın burada lam var. Lellezi bi Bekke'te. O Bekke dediği yer neresi? Mekke. Mekke'deki evdir. Yani Kabe-i Muazzamadır. Kat fatetke durusun. İza dehalet kat alel fi'lil mazi. Evet, mazi fiilin başına gelirse ne ifade eder? Efadet et tekid. Pekiştirme ifade eder. Nahvu kat vasalet et taira. Muhakkak ki uçak vardı. Bakın kat muhakkak ki kesinlikle. Kat futiha babul mektebe. Yani muhakkak ki kütüphanenin kapısı açılmıştır veya açıldı. Değil mi? Burada katmıştır gibi bir manada verecek. Ve izâ duhilet alel fi'lil mudari, eğer muzari fiilin başına getirilirse veya dehalet, efadet ne ifade eder? Birincisi eşşekke vel ihtimal.
Yani şüphe ve ihtimal ifade eder. Nahu mesela kat ye'udul müdiru gaden. Burada muzarinin başına gelmiş. O zaman mana ne olacak? Müdür yarın gelebilir. Yani gelmesi mümkün. Bakın ihtimal anlatıyor. Kat yenzilul matarul yevm. Bugün yağmur yağabilir. Kat ye'ti el müdir gaden. Evet, müdür yarın gelir. Ey yumkinu en ye'tiye gaden. Yani yarın gelmesi mümkündür. İkincisi ne anlatır? Et taklil. Muzarinin başında azlık anlatır. Nahvu kat yencehu talibul keslan. Evet, tembel öğrenci az başarır. Bakın kat yencehu. Az başarılı olur. Ey ehyanen, yani bazen yencehu talibul keslan. Yani bazen başarılı olur. Üçüncüsü et-tahkik. Evet, yine mazideki gibi kesinlik anlatır. Bakın burada üç tane kullanım verdi. İkincisi taklil idi. Üçüncüsü de tahkik, yani pekiştirme anlatıyor. Mesela kavlillahi teala kad na'lemu. Evet, burada kat, bakın taklil anlatmıyor veya ihtimal anlatmıyor, kesinlik anlatıyor. Kesinlikle biliriz. Ennehu le yahzunukellezî yekulûn. Onların söyledikleri seni üzüyor. Evet, diğer sayfada zebül kurba. Buradaki zebu diyor. Cem'u zu. Zu'nun çoğuludur. Yani sahipleri. Zebül kurba yakınlık sahipleri, akrabalar. Yu'rabu, irabı yapılır. İ'rabel cem'il müzekkeri salim. Cem müzekker salimin irabı gibi. Mesela zevul kurba ehakku bi müsaadetike. Yani akrabalar yardım yapmayana daha hak sahibidirler. Burada zevu nedir diyor? Merfu'un bil vavi. Vav ile merfudur. Müminune gibi, müslimune gibi. Calis zevil ilim. İlim sahipleriyle. Bakın zevi sahipleriyle. O beraber otur. Burada da ne gelmiş? Mansup gelmiş. Aynı müminine gibi, müslimine gibi. Evet, ne ile mansup gelmiş? Y ile mansup gelmiş. Hâzihi mesâkinu tullâbi zevil ailat. Evet, bu aile sahibi öğrencilerin meskenleridir bunlar. Burada da zevi şeklinde yine y ile gelmiş ve burada mecrurdur. Dolayısıyla y ile mecrurdur diyecek. Neden? Bunun sıfatı olduğu için. Bu da muzafın ileyh olduğu için mecrurdur. Ve mislu zevu ulu. Yine ulu kelimesi de Bir ma'nen ve iraben, yani mana ve irab olarak zebu gibidir. Fi suretin Neml, mesela Neml suresinde buluyoruz. Kalu dediler ki nahnu biz ulu kuvvetin. Ulu bakın sahipleriyiz. Kuvvet sahipleriyiz ve ulu be'sin şedid ve şiddetli güç sahipleriyiz dediler. Peki bunun mecrurunda ne olacak? Uli veya mansubunda uli gelecek. Arafte bildin en lakinne min ehevati inne. Evet, lakinnenin innenin kardeşlerinden olduğunu bildin. Mesela tekulu ne dersin? Hamid müçtehidun. Hamid çalışkandır. Lakinne ancak sadikahu onun arkadaşı keslan. Yani tembeldir. İza huffifet lakinne. Eğer lakinne tahfif edilirse, yani şeddesi cezimli gelirse, uhmile ameluha, amele inne, o zaman innenin ameli ile amel etmesi ihmal edilir, yani iptal edilir. Ma'a duhuliha alel cümleteynil ismiye vel fi'liye. Tabi o zaman artık hem isim cümlesine hem de fiil cümlesine gelebilir. Nahvu mesela ca'el müderris, müderris geldi, lakin et-tullâbu mâ ca'u. Öğrenciler gelmedi. Bakın burada lakin hiçbir amel etmiyor. Yani bunu nasb etmiyor. Fit tenzil mesela ayet-i kerimede nasıl geldi? Lakini zalimune. Bakın burada lakin gelmiş. Bu ismi değiştirmemiş. Gâbe Ali, Ali devamsızlık yaptı. Lakin ancak hadara Ahmet, Ahmet geldi. Burada da lakin hiçbir değişiklik yapmıyor. Ve fit tenzil ayet-i kerimede velakin la teş'urun. Evet, burada da lakin nedir? Cezimli gelmiş. Mana veriyor ama bir değişiklik yapmıyor harekelerde. Zalikum hayrul lekum. Burada mesela bu ayet, bu ifadede yecuzu fi kafil hitabi fi zalike ve tilke et tasarruf. Bu kumdaki bu k'lerde diyor tasarruf caizdir. Ve ma'na tasarruf, tasarruf nedir? En yura'al muhatabu. Muhatabın gözetilmesi. Yani muhatap çoğulsa kum şeklinde gelir. Muhatap müfret biri ise yani sen derken zalike şeklinde gelir. Mesela limen zalikumud defteru ya ihvan. Evet, bu defter kimin derken bakın zalike değil de zalikum diye geldi. Çünkü ihvan ne? Çoğul.
Ekara'ti tilkil mecellete ya Amine. Mesela tilki şeklinde geldi müennes olduğu için. Yağfir lekum. Hüna burada diyor yağfir meczumun bit talep. Yani talep için meczumdur. Emir olarak düşünülür. Bağışlasın şeklinde. Zalike böyledir çünkü lienne tu'minune. Mesela burada iman edersiniz ayeti fil ayeti sabika bi ma'na aminu. Evet, yani öncesinde geçen tu'minune ifadesi de aminu şeklinde emir manasındadır. Evet, demek ki bazen başına lam gelmeden direkt böyle yağfir şeklinde emir olarak da geliyor. İyade masdaru ade. Evet, ye'udu yani döndü ve bu bir mana zarel merida yine hastayı ziyaret etti manasındadır. Ve huve ala vezni fiale. Evet, bu fiale kalıbındadır. Yani o mastarı o şekilde geliyor. Hatil masdara, mastarı getir minel ef'alil atiye, verilen fiillerden ala vezni fiale. Evet, fiale yani iyade gibi mastar getir diyor. Mesela derase. Derase bunun mastarı yukarıdakine benzeteceğiz. Dirase değil mi? Ders yapmak, ders işlemek. Ade, evet hasta ziyareti veya döndü derken iyade diyoruz. Yine diğeri ketebe ne olacak? Kitabe. Evet, kitabetün yazmak. Zare bunun mastarında y geliyor. Ziyare, evet oradaki y geri geliyor. Ziyare, yani ziyaretün. Kara'a, bu da aynı şekilde kıra'a değil mi? Evet, kıraetun şeklinde gelecek. Kıra'a. Velede, bu da vilade. Viladet nedir? Doğum. Vilade. Reva, bu da oradaki y geri gelecek. Rivaye. Evet, rivayet yani. Evet, rivayetun dedik. Peki, mudiyun masdaru mada. Mudi yani geçmiş, geçen. Mada yamdi. Ve huve ala vezni fu'ul. Bu da fu'ul veznindedir. Asluhu muduyun şeklindedir. Hati masdara heva yehvi ala hadel vezn. Evet, bu vezinde bunun mastarını getir diyor. Fu'ul dediğine göre ne olması lazım? Huvuyun olması lazım. Huvuyun neye dönüşecek? Huvuyun huviyete dönüşecek. Yani şu şekilde hüviyet diye gelecek dedik. Peki diğer sayfaya bakıyoruz.
Bernamiç cem'u beramiç. Evet, beramicin çoğuludur. Bernamiç program. İz cumi'al ismullezi hurufuhu hamsetun. Evet, harfleri 5 tane ev ekser veya daha çok olan isimler çoğul yapıldığı zaman ala sığati müntehel cumu'. Evet, müntehel cumu sırasında yapılır. Huzife ma zade alel erba'a. Evet, o 4 taneden fazla olanlar da ne yapılır? Düşürülür. Ne demek istiyor? Yani bu bernamiç gibi ne yapılmış? Bu beramiç. Buna ne deniliyor bu kalıba? Sığatu müntehel cumu deniliyor. Yani çoğulların son kalıbı gibi. Evet, buna benzetirsek mesela sefercel. Kaç harfi var? 1, 2, 3, 4, 5 harfi var. Ve çoğulu yapılırken sonundaki bir harf ne olmuş? Düşmüş artık. Sefariç. Nedir sefercel? Ayva, değil mi? Ayvalar. Ankebut. Bunun çoğulu bakın anakip, yani örümcekler. Demek ki 5 harften fazlaysa bunları hangi kalıpta çoğul yapıyoruz? Bu kalıpta. Bu kalıba ne deniliyor? Sığatu müntehel cumu'. Ve bu bakın kalıp derken ikinci harfinden sonra bir elif var. Sondan bir öncesi de esrelidir. Sefariç, mesacit, meşagil, mesalih, mesail. Mesela anakip. Ve burada 5 harften fazlaysa cemi çoğulu yapılırken sondaki harfi düşürülüyor. Andelip. Andelip ne? Bülbül. Anadil, bülbüller. Anadil. Müsteşfa. Müsteşfa mesela meşafin. Meşafin burada tabi illetli olduğu için böyle bir değişiklik var dedik. Peki burada ne diyor? Tujme'u hati'e. Hati'e kelimesi yani hata ala hataya. Evet, bu şekilde cem yapılır. Hataya çoğuldur yani hatalar. İcma'il esma'el atiye hâzel cem. Evet, bu isimleri diyor, verilen isimleri bu kalıpta çoğul yap. Mesela hediye. Hediyeyi bu kalıpta çoğul yaparsak ne diyeceğiz? Hedaya. Hediyeler. Matiye nedir? Binek. O zaman ne olur? Metaya. Evet, metaya. Binekler. Meziyet. Evet, meziyet güzel sıfat demek. Mezaya ne olur? Güzel sıfatlar. Mezaya, meziyetler. Seriye, evet, küçük birlik. O zaman seraya, birlikler.
Evet, şaziye nedir? Şarapnel parçaları veya ince kemikler. Bunun çoğulu da ne olacaktır? Şezaya. Peki beriye nedir? Beriye yaratılmışlar, yaratıklar, mahlukat yani. Bunun da çoğulu beraya şeklinde olacaktır. Zaviye nedir? Açı, değil mi? Açı, bunun çoğulu ne olur? Zevaya, yani açılar. Evet, açılar olacaktır. Peki bunları işaretleyelim. Hedaya, metaya. Peki bunları nereden bileceğiz? Kullanımdan bileceğiz. Kulak aşinalığından bileceğiz veya sözlüklerden bakacağız. Peki. Hatil fi'lellezî uştukka minhu ismu tafdil evhen. Vezkur minhu'l mudari'a vel mastar. Evet, o fiili getir. Ondan hangi ismi tafdil türemiş? Evhen. Evhen neydi? Yani en zayıf demek. Bunun mastarını ve işte muzarisini ve mastarını getir diyor. Evet, bunun mazisi nedir? Vehene, değil mi? Vehene. Muzarisi ne olur? Yehinu. Ve bunun mastarı nedir dersek? Vehnun. Evet, nedir? Zayıflık, değil mi? Vehene zayıfladı, yehinu zayıflıyor. Vehnun zayıflamak, zayıf düşmek, bitkin düşmek. Uzkur erba ayat verede fiha hadel fiil. Evet, dört tane ayet getir diyor. Onlarda bu fiil gelmiş olsun. Ev müştekkatuhu veya bundan türemiş isimler, kelimeler getir diyor. Evet, mesela fema vehenu lima esabehum fi sebilillah. Ali İmran suresinde geçen bir ayeti kerime. Onlar Allah yolunda başlarına gelenlerden ne yapmadılar? Ondan dolayı zayıflık göstermediler. Vehenu, fema vehenu. Evet, ne diyor? Hatil mudari'a men enzere dayya'a hasse. Bunların muzarisini getir diyor. Mesela enzerenin muzarisi ne olur? Yunziru, değil mi? Yunziru. Yine diğeri neydi? Dayya'a. Bunun muzarisi ne olur? Yudayyi'u. Evet, bu fe'ale, yani tef'il babında. Hasse'nin muzarisi de ne olacaktır? Yehussu, değil mi? Bu da evet, bu şekilde getirdik. Burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Diğer dersle buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.